Genç kardeşlerime, Allah'ın adını, selamını kullanarak başladığım bu sözlerde diyorum ki, genç kardeşlerim, kızlarım, yeğenlerim, ekmeğe muhtaç olduğunuzdan fazla morale muhtaçsınız. Şeytan elinizdeki ekmeği almadan önce moralinizi alır. Moralinizin olmadığı bir yerde düğün sofrasına oturtsalar sizi de bir kaşık pilav yiyemezsiniz, moraliniz bozuktur çünkü. Bir genç olarak üzerinizde kış elbisesi bulunmasın ama moraliniz bulunsun. Önünüzde istediğiniz yemek bulunmasın ama moraliniz bulunsun. Moralliyken heyecanınız yerinde olur. Gençliğinizin tadını alırsınız. Siz moralinizi ekmeğiniz bilin. İblisin önce sizi moralsiz bırakacağını, gelecek endişesiyle evlenemeyeceksin. Evlensen de boşanacaksın. Sen zaten yakışıklı değilsin. Şu tipine bak senin. Aynaya bir baksan kendinden korkarsın. Emsallerin dünya kraliçesi gibi. Sen sürünüyorsun. Üstelik de kılık kıyafetinde orijinal değil gibi vesveselerle. Din konusunda da sen zaten daha önce şu hatayı yapmıştın. Şimdi utanmadan bir de güya Müslümanlık taslıyorsun. Senin bu vatana ne hayrın olacak? Senden ne olur? Gibi sloganlarla iblis seni işe yaramaz hale getirdikten sonra karnın doysa da gözün doymayacak bir daha. Namaz kılsan da kıldığın namazın kabul olacağına sen inanmayacaksın. Annen babanı sağ, selim, sıhhatli yanında görsen de evlatlık mutluluğu hissedemeyeceksin. Bu ümmetin genci olduğun halde kendini bu dünyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kanatları altında hissedemeyeceksin. Çünkü moralsizsin. Moral nefestir. Nefes alamayan yaşayamaz. Sapasağlam eli ayağı, ciğeri, her nesi olursa olsun, burnu tıkalı insan, ağzı tıkalı insan yaşayamaz. Hayatı hissedemezsin. Sararır, solar ve ölürsün. Nefes neyse insanın ciğerleri için, ruhu içinde moral odur.
Eğer Allah'ın dostları olan ashab-ı kiram radıyallahu anhum cemiyan Uhud günü bile moralli olmasalardı davalarına sahip çıkamayacaklardı. Yara bere içerisinde oldukları halde biz Allah'a güveniriz, Allah için yürürüz deyip gidecek delikanlılığı göstermeselerdi, itimatları, tevekkülleri sapasağlam olmasaydı, sahabi olmaları bile işe yaramayacaktı. Çünkü onları şeytan, siz öldünüz, bittiniz, Muhammed aleyhisselam öldü diye tehdit ettiği gün, moralli adamlar kalktı dediler ki, öldüyse Muhammed aleyhisselam, öldüğü dava için ben de ölürüm deyip yola döküldüler. İblis onları moralsiz bırakamadı ki namazsız bıraksın. Moral ekmektir. Moral nefestir. Nefessiz kalan sararır, solar ve yeşil bir ot gibi ölür gider.